Mevcut kiracısını çıkarıp iki üç kat fazla bedelle evini kiraya vermek isteyen ev sahipleri haklı tahliye sebebi bulamayınca para bile teklif etmeye başladı. Taşınma paranı vereyim, altı kira bedeli vereyim, evi boşalt diyen ev sahiplerinin sayısı oldukça arttı. Israrcı ev sahipliğinin arama ve mesajlarından bunalanlar ise soluğu savcılıkta alıyor. Kiralarda yaşanan aşırı artışları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Rezalet. Başka ne söyleyeceğim?
Kirada mı oturuyorsunuz?
Hayır.
Kendi evinizde.
Kendi evimde.
Kiracınız var mı?
Yok.
Konut kiralarında yapılan yeni düzenlemeye göre en fazla yüzde yirmi beş zam yapılabilecek e, kiralara. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ulan bunu engelleyebileceklerini zannetmiyorum. Ben evimi kiraya verdikten sonra ne karışır? Gizli anlaşma yapar yine veririm. Yani bunun önüne geçmesi imkansız bu şartlarda. Bence uymayacak. Hangi kurallara uydu yok ki?
Vallahi ben kiracılara çok üzülüyorum.
Kendi eviniz.
Yok, ben de kiracıdayım, kirada oturuyorum da. Yani zor geçiniyoruz, kirayı da zor veriyoruz.
Konut kiralarında yapılan yeni düzenlemeye göre e, ev sahipleri en fazla yüzde yirmi beş kadar zam yapabilecek. Sizin ev sahibiniz e, şu anda bir zam yaptı mı?
Düşünüyor. Şu anda bin lira veriyoruz da bin iki yüz yapmayı düşünüyor. Ya eşim çalışıyor, ileride yani kredi çekip de ev almayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse.
Evim var, bir de kirada evim var ama biz artıramıyoruz yani vicdanımız el vermiyor. İnsanlara çok üzülüyoruz. İnsanlar aç kalıyor yani mecburen barınmak zorunda. Eve ihtiyaç var ama bu sefer ne yapacak? Yiyeceğinden kısacak, çocuklarından kısacak. Bizimki hemen merkezde yolun kenarında bin iki yüz lira yeni bina, üç senelik bina bin iki yüz lira, iki yüz lira zor artırdık, bin liraydı. Yani onu bile üzülüyoruz yani ama ne yapacak? Bizim de durumumuz çok aşırı iyi değil.
E, kiralarda yaşanan artışları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunun asıl sebebi insanların vicdanı ile ilgili bir şey. Adamda vicdan yoksa ne olacak? Benim İstanbul'da kızım var şimdi Cerrahpaşa'da. Yüzde yüz artırdı adam kirası. Yüzde yüz. Kimse kimseye acımıyor.
Artan kira fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sormanıza bile gerek yok. Halk nasıl değerlendiriyorsa ben de öyle değerlendiriyorum.
Siz kiracı mısınız?
Yok, değilim.
E, kirada mı eviniz?
Evim kirada yok.
Ne kadar bir zam yapmayı düşünüyorsunuz?
Ortalama yüzde yirmi, yüzde otuz. Kiracılar da düşünmek lazım. Onlar da insan.
Çeliğimiz çocuğumuz evine ekmek götüremiyor. Kira diye veremiyor. Aa benim kiram birikti veremiyorum.
Kaç aydır veremiyorsunuz kiranızı?
Var beş altı ayda. Kulağımda bir bir milyonluk küpeyi sattım verdim. Bu devirde çeliğimiz çocuğumuz evine ekmek götüremiyor. Ben kendimden geçtim, çocuklarım gayrı. Benim evime kırmızı etin girdiğini ben hiç görmedim. Kendimi hiç düşünmüyorum. Sadece çel çocuk.
Ev sahiplerinde de şey yok, merhamet yok. E, hayat pahalılığı var, hiçbir şey yani alınacak gibi değil.
Yani şu anda inşaat maliyetleri çok yükseldiği için herhalde onun için artış ondan oldu gibi geliyor bana. Burada şehirde evim var fakat ben on sekiz senedir köyde oturuyorum.